Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuz var. Bu genel bir video olacak. Genel bir video olacak. Birkaç haber vereceğim. Öncelikle Android 12 problemlerine geçelim. Android 12 problemleri dediğim The Walking Dead sezon 2 Android 12 üzeri rahatça oynanamıyor. Ne kadar Android 12 üzeri olması için destekli hale getirsem de, başka denemelerde bulunsam da, yani ne kadar yöntem izlesem de bir şekilde kayıt problemi bozuluyor. Yani kayıt problemi oluşuyor. Kayıt sistemi bozuluyor ve oyunu kaydetmiyor. Onun dışında yani bunun için The Walking Dead sezon 2 için yani yaptığım linkleri sıfırdan eski haline getirmek zorunda kaldım. Çünkü sadece Android 12 destekli halleri vardı. Sırf Android 12 olmasa bile, yani Android 10 olsa mesela birinci cihazı, onda bile kayıt problemi oluyordu. En azından onlar oynayabilsin diye eski haline getirdim. Siz de görmek istersiniz diye Android 12 üzeri olan o APK halini yine de dosya içerisinde mevcut bıraktım. Yani yine de denemek isterseniz ki zaten kayıt problemi yine oluşacaktır. Dosya içerisinde Android 12 üzeri APK bulunuyor. Ama kayıt problemi yine de var. Yani The Walking Dead sezon 2 oynayacaksınız. Android 12 ve üzeri cihazınız olmaması gerekiyor. Sezon 1'de ise şöyle bir sıkıntı var. Sezon 1'de The Telltale klasörü oluşturulamıyor. Bundan dolayı oyun kayıtları The Walking Dead sezon 2'ye aktarılamıyor. Yani bu aslında The Walking Dead sezon 1'de size rahatsız etmiyor. Rahatça oyunu oynayabiliyorsunuz, bitirebiliyorsunuz, hiç rahatsız olmuyorsunuz. Sizi yine rahatsız eden kısım ikinci oyun oluyor. Çünkü ikinci oyuna hem kayıtlarınızı aktaramıyorsunuz hem de ikinci oyunda kayıt alamıyorsunuz. Özellikle yani Android 12 iseniz ve üzeri. The Walking Dead sezon 3'te fazla bir problem yok. The Walking Dead sezon 3'te zaten kayıt dosyası aktarmasa da size sorular soruyor ve nasıl bitirdiğinizi anlayarak, tespit ederek ona göre başlatıyor oyunu. Ama kurulum aşamanız çok, çok önemli arkadaşlar. Kurulumu nasıl yaptığınız çok önemli. Yani videoda belirttiğim sıralamalara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani Telltale klasörü, OBB, data, hepsinin sıralaması çok önemli. Yani videodakinin aynısını yapmanız gerekiyor. Onun dışında The Walking Dead sezon 2 için yeni linkleri paylaştığımı söyledim. Yani Android 12 altı olanlar en azından oynayabilsin diye böyle yaptım.
Onun dışında pek bir şey yok. Yenilikler eskilerinin aynısı. Sadece 12 üzeri oynayıp, yani 12 üzeri destekli olan APK'lar yine içerisinde var ama kayıt dosyası sorunu. Yani kayıt sistemi bozuk, çalışmıyor ama yine de APK içine attım. Merak etmek isteyenler olabilir. Yani merak edenler olabilir, denemek isteyenler olabilir diye. Sadece öylesine attım. Zaten 11 MB bir boyut olduğu için kimseye sıkıntı yaratmaz dedim. Bunun boyutu. Onun dışında bir sitemiz daha var artık. ComicWup adında bir site. ComicWup sitemizde şöyle çizgi roman okumak istiyorsanız özellikle çok güzel bir site yapmaya çalışıyorum. Şu anda 23 ayrı yayın halinde paylaştım. Yani o 23 ayrı yayın farklı çizgi roman serileri. Hepsi farklı seri. Normalde onlar farklı sayılar halinde satıldığı için mesela The Long Halloween serisi, yani bitmeyen Cadılar Bayramı serisi 6-7 bölüm vardı galiba. Ama hepsini tek tek zip halinde attım. Ya da şeyleri birleştirmiş olabilirim. Tek PDF yapmış olabilirim. Ama hepsini birleştirip yaptığım için seriler halinde 23 seri var. İçinde kısa olan, uzun olan seriler var. İndirmeden okuyabileceğiniz şu anda 2 tane var ama bunu daha da yaygın yapmak istiyorum. The Killing Joke, yani Batman The Killing Joke, Öldüren Şaka çizgi romanı. Sayfalarını ayrı ayrı fotoğraflar halinde bir sayfaya ekledim ve oradan okuya tıkladığınızda yani indirmeden de okuyabilirsiniz. İndirmeniz için ise bir uygulama önerdim. Yani iki uygulama önerdim. Biri Apple, diğeri Android için. Sitenin sol üstünde 3 çizgiye basınca okuma uygulamaları olarak sol tarafta gözüküyor. <clears throat> Biri Comic Screen, diğeri Comic Vine yok. <laughs> Apple kullanmadığım için adını tam hatırlamıyorum ama iyi bir uygulamaya benziyordu. Hem CBR hem de PDF boyutlarını açabiliyor. Çünkü çizgi romanlarda CBR de PDF'de çok paylaşılan uzantılar. İkisini de açabilmesi önemli. Bu iki uygulamada paylaştığım, yani önerdiğim iki uygulamada bu iki uzantıyı açıyor. <clears throat> Ben Android kullandığım için Comic Screen kullanıyorum. Ve bu uygulamalardan PDF veya CBR dosyanızı seçerek çizgi romanınızı okuyabiliyorsunuz. İndirdiğiniz çizgi roman dosyalarınızı internete bağlı olmanıza gerek kalmıyor böylece. Ama internet üzerinden indirmeden yani okumak istiyorsanız internete bağlı olacaksınız tabii ki.
Onun dışında ben yani çevirisi olmayan çizgi romanlar üzerine de kendi çevirilerimi yapmaya başladım. Özellikle şu anda üzerinde çalıştığım birinci bölümünü tamamladığım Books of Doom çizgi romanını çeviriyorum. İlk bölümünü çevirdim. 6 bölüm halinde. <clears throat> Tamamını çevirdikten sonra sıradaki çizgi romanlara geçeceğim. Sıradaki çevirilere geçeceğim. Yani ilk başta Year One düşünmüştüm. Yani Batman ilk yıl, ilk yıl düşünmüştüm ama onun <laughs> baktım yazılarını ben bile okuyamıyorum. Çok eski bir çizgi roman olduğu için el yazısıyla yazılmıştı. Ve aynı zamanda şehir içinde geçtiği için arka planda da çok fazla yazısı vardı. Ve onun için çizgi roman, yani çevirebileceğim çizgi romanlar önerebilirsiniz isterseniz. Aynı zamanda Discord adresimize de gelebilirsiniz. Discord adresimizi de yine açıklamada bulabilirsiniz. Tüm zaten linkleri açıklamada belirteceğim. Fazla yorulmadan, aramadan oradan girebilirsiniz. Fazla söyleyeceğim bir şey yok. Bu zaten açıklama niteliğinde bir video oldu. Yani çünkü ihtiyacımız vardı. Çünkü artık böyle bir şeye Walking Dead sezon 2'de çok fazla insan takıldı. Android 10 olan bir insan bile Android 12 için yapılan güncellemeden rahatsız oldu. Kayıt dosyası bozukluğundan dolayı Discord'da yardım ettim. <clears throat> Discord'da genelde aktif olmaya çalışıyorum. Ve yani hepsine yardım edemeyeceğim için ve herkesin de Discord'a gelmeyeceğini bildiğim için linkleri yenilemem gerekiyordu. Ki yaklaşık 2 GB boyutunda olan <laughs> linkleri yenilemek kolay bir şey değil. Yani uzun bir süre Drive'de beklemeniz gerekiyor indirilmesi için ve sayfayı kapatmamanız gerekiyor. Bilgisayardan yüklüyorum çünkü telefonda çok arıza çıkartabiliyor. Ve daha iyi yardımcı olmak için linkleri yenilemem gerekiyordu. Ama maalesef Android 12 için Android 13, Android 14 yani Android 12 ve üzeri onlara bir çözüm bulamadım. Denedim ama bulamadım. Bir çözüm yok onlara. Yani onlara yardım edemediğim için kusura bakmayın. Fazla söyleyeceğim bir şey yok. İyi okumalar, iyi oyunlar, artık hangisi için buradaysanız. Görüşürüz arkadaşlar.